Arkadaşlar ben Kemal Avcı. Ee, bugün Yunus kardeşimizin ko- e, çiftliğine geldik. Koyun çiftliğine. Kuzulara çeletme aşısı yapıyoruz şu an.
Vur vurabiliriz. Heh.
Ver arkadaşım, ben tutuyorum, sen de kafasını boyayalım.
Öne doğru kaldır kardeşim.
Harbiden ya.
Koy.
Yunus kardeşim, aşının ismini bir söyleyebilir misin?
K doksan dokuz diye geçiyor.
K doksan dokuz aşısı vuruyorsun.
Gösterebilirsin. Göster aşağı.
Aşı bu arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Yarım doz. sıfır nokta beş milim.
Kuzulara yarım doz vuruyoruz.
Vurma sebebinizi de söyleyiniz.
Şimdi çok güzel bir soru. Kuzular koyunları fazla emdiği zaman sindirimi gerçekleştiremiyor. Bu sefer örnek bir kuzumuzda şişlik gerçekleşti. Bu şişlik gaz birikimi olmaması için şeretmeye vuruyoruz ki hayvan daha rahat sindirim gerçekleştirsin diye.
Evet. Aşımız deri altı uygulanmaktadır.
Hadi. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Kemal Avcı. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz koyunlar. Ee, meramıza çıktık koyunlarla beraber, kuzular, koyunlar. Şu an koyunlarımızı çekeceğiz. Koyunlarımız burada. İçinde kuzuları var. Kuzularla beraber koyunlar beraber aynı geliyor. Burada ot biraz daha güçlü. Yağış yukarıda iyi olduğu için burada koyunlarımız iyi yayılıyor. Eşeğimizle beraber işte köyün yukarısı tarafında, bölgesinde gidiyoruz. Koyunlarımız hepsi burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Daha içinde doğum yapmayan da var. Yeni kuzulamış olan da var. Yeni kuzulamış olanlar evde, ahırda yatıyor şu an. İçinde e, Sivas koyunu var. Ağzı batırmalı koyunlar da genellikle çoğunlukla. E, Kangal koyunları var. Koçlarımızın iki tanesi Kangal. Birisi Sivas. Genellikle e, Kangal biraz bastırıklı oluyor. Kangal çıkıyor. Anlayacağınız arkadaşlar yani. Koyunlarımız bu kadar yani.